Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım.
Hmm.
Yanımızda biri daha var.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Medan Okoyaku.
Hoş bulduk.
Lan dur, yine başladı.
Kopal.
Ha. Şimdi arkadaşlar bu bölüm e, buraya şey hayvanlar için bir ahır yapacağız. Şurada bir, bir tane inek tutmuştuk. Aa, diğeri de büyüdü. İki tane ineğimiz vardı. Yıldırım düştü, şurayı mahvetti. İneğin teki öldü. Ondan sonra işte öyle şeyler oldu.
Barcelona falan ben bugün.
Şimdi buraya bir ahır yapacağız Hüseyin'le birlikte. Hüseyin de bundan sonra Minecraft Survival serisinde yanımızda olacak. Başlayalım mı? Burayı niye böyle yaptın?
Ya geçiyor lan.
Burayı kapatak. Şimdi bu arada şey yapacağız.
O ne lan?
Ee, inek, koyun falan ne bulursak getireceğiz. Bir dahaki bölüme de köy keşfine çıkacağız artık bulursak. Gel. Al şunu, tamam mı? Kaça kaç yapalım?
Çit, e, bilmiyorum.
Şu hizadan, şu hizadan olsa iyi olur aslında.
Her hayvana
Şöyle.
Tabii efendim.
Bak, bir tane şuraya koyak. Tamam mı?
çit lazım. Ben çit yapayım mı?
Kit vardı herhalde ya. Diğerini şöyle mi yapsak? Biraz geniş mi olsun? Şuradan olsa. Olur. Bence şöyle yapalım. Gel. Doğaçlama bir şey yapacağız. on tane var.
on iki falan.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lan yine matematik.
La
iki, dört, altı, sekiz, on.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Tamam on. Gel bir yatak da. Ulan benim altın donum yok. Arkadaşlar online'a geçtiğimiz için herhalde o gitmiş. Neyse, güzel bir donumuz var. Dondan da olduk.
La sus yalancı. Yalan söyleme.
bir, iki, üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraya koy. on git sen oraya koy, tamam mı? Bunları şöyle yap. Şöyle daha güzel duruyor. Oğlum direkt karşısına yapsana.
Ha, doğru.
Yanlış yaptın ha. Ha doğru, tamam.
Koy.
neyi koyayım lan?
Oo, çok kritik.
Üç tane mi koyayım?
Yani bir zahmet. Böyle iyi. Şimdi yanlarını huşla mı dolduralım, meşeyle mi? Yanları huşla mı dolduralım, meşeyle mi dedim de meşeyle daha mı güzel olur sanki ya.
Yani ben
Tamam sen orayı doldur, ben şurayı doldurayım. Güzel duruyor ya.
Hı. Bunun üstüne çit koyalım o zaman.
Olabilir bak. Oğlum al git kendine bir şeyler yap ya.
Ama genişletme koyalım.
Al.
Ne yapayım?
Balta kazma falan yap da lazım olur. Şöyle yapsak.
Tamam.
üç burada, üç burada oldu. Şöyle iki tane de kapı yaparız. Çit kapısı güzel olur. Ee, yanlarını ne döşeyelim? Cam mı? Cam ağır ağır da cam olmaz. Çitle mi döşesek?
Çitle döşeyek. Aynen. Ama şey çitiyle döşeyek. Ben toplayayım. Şu kara odun var ya.
Ladin.
Aynen.
Onlar şu tarafta mı? Öbür tarafta mı? Ne vardı yanılmıyorsam. Birlikte toplayalım.
Çok güzel olmadı. Aslında köşeleri de ladin yapsak güzel durur. Hatta komple mi ladin yapsak?
Olabilir. Yok ya. O çok karakteri durur. İşaret.
O zaman köşeleri yapalım.
Çitleri falan yapalım.
Tamam. Çikolata gibi duruyor bu ağaç.
Aa burada da köy varmış lan. Direkt base'in dibinde.
Lan! Üşüyorum, ne oluyor oğlum ben? Uzun zaman sonra.
Oğlum köy var lan burada.
Hı?
Köy buldum.
Harbi mi?
Hmm.
Neredesin?
Direkt aa.
Oğlum bana bir şeyler oldu. Ha.
Meeting Okoyaku.
Ladin orada. İyi köy yakınmış ya. Güzel.
Meeting Okoyaku. So Okoya.
Oğlum karın içine düştüm.
Ku, Koppel.
Neredesin sen? Beni bir alıp gelsen. Götürsen.
Tamam.
Köyde bulmuş olduk.
Toplayayım dedik.
Oha, bir steak ne içeceğim oğlum çit için?
O işte olur ama lazım.
Köy yakınmış da bu köyü nasıl bulamadınız?
Ne bileyim. O taraflara hiç gitmedim. Şimdi arkadaşlar şuraya geldim. Durun bakayım ya. Şunu bir deneyeyim nasıl olacak. Merak ettim. Baltam kırıldı. Çok güzel. Balta nerede lan? Bana bir tane balta ver usta. Tamamdır. Lan demirin hepsine bir balta yapsam ne komik olur lan.
Ben niye bu kadar kırdım ki? Şöyle yapsam. Bence bu daha güzeldi. Sen bir gelsene.
Geliyorum.
Yerler çimen mi olsun?
E, çimen olmayınca beslenemiyorlar ya.
He, şu nasıl oldu?
O yüzden
Şu mu şu mu?
bilmiyorum. Ya öyle yap istiyorsan. Ben çit yapacağım.
Tamam sen çiti yap.
Bir dakika.
Üç kat mı dursa?
Mantıklı olabilir.
Üç iyi ya.
Aynen aynen bu daha güzel durdu bak. Şeyle daha uyumlu. Çitle de uyumlu olur, güzel olur. Tamam. Bunu da böyle yaptık. Ee, şuralara çit döşesek. Şuraya bir çit kapısı yapayım ben. Çit kapısı yapmadın değil mi?
Bu-
Tamam. Onu da ben halledeyim. Bakalım doğaçlama ne kadar güzel bir şey çıkartacağız orada. Öbüründen fazladan yaptık.
Neydi onun adı? Ee, Üstü de şeyden yapsak şu. Yarım bloklardan. Ama şey şu ladin'den.
Tamam. Olur. Ben şey yapayım, çevireyim. Çevirdim. Ee, Yarım blok yaptım ben. Dur nerede lan? Hah. Elimdeki tümüyle yaptım. elli dört tane oldu.
Ya buraya yine
Şundan var. Nasıl yapacağız peki? Şuradan mı?
ya normal şu senin evdeki gibi şey çatı gibi.
Bir bak.
Bir dakika. Tamam. Şu kenara da bir tane çatı.
Şuralar ne olacak? Şuralar. Oraları da mı çit yapsak?
Yok yok oralar dursun o.
Oralar güzel durmaz ama lan.
Bir bakarız en sonunda.
Tamam.
Benim kitim var.
Şeyden atsana bana.
Neydi?
Bu Ladin işte yarım basamak gibi. Neyse her neyse işte.
Ha, yapayım ondan.
Aynen.
Hepsini tüm ladini ondan on yapayım.
Tüm Ladin harcama da hani lazım olur yine.
Tamam. yetmiş iki tane yapacağım. Bir de şöyle yapak. Çok. Heh. Böyle yapınca güzel olur. İşte de gerek kalmaz. Bir daha atabilirim.
Aynen. Şöyle.
Tam blok koymaya dikkat et de mobs falan.
Şey.
Hüseyin benim yarım basa şey bitti lan.
He geliyorum. Tam blok koydum bir tane biliyor musun onu?
Kim?
Kırak. Sen.
He biliyorum onu şey şunu şey yapmak için koydum.
He.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O kadar izliyorsunuz, bari bir abone olun. Bana atsana, ben de şurayı tamamlayayım.
Benimki de bitti la dört tane kaldı.
Git yap o zaman.
Tamam.
Şuraya aslında şöyle birer tane koysak.
Olmaz ya. Buraya ne yapabiliriz? Şöyle bir düşünelim. Aslında şurayı kırsak şöyle. Şuraya bir tahta koysak. Şu iki tanesi mesela şuraya olur mu? Şöyle şöyle. Oluyormuş. Buraya da mı yapsak şöyle şöyle.
Yok seksen oldu.
Üstü kapatsak. Üstü kapattıktan sonra aslında ona bakarız. Sen de yaptın mı?
Yaptım.
Bana da atsana, ben de şey yapayım.
Tamam.
Neredesin?
Gel. Set atıyorum bakalım.
Yeter. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan. Oo, çatıya çıkma yolumuz çok güzel. Şurayı buraları hızlandıracağım. Şunu koy, şuraya koy, şuraya. Sen diğer tarafa şey. Sen burayı şey yap iler. Neyse.
Tamam. Ben de on beş tane alayım bana.
Tamam yap sen bana.
Hmm.
Üstü nasıl yapsak? Şu kadar yeter ya bence. Hani burayı komple böyle kapatalım.
Yeter.
Tamam mı?
Ben yok.
Fazla da şeyimiz yok. Birazdan yatmamız lazım.
Son iki. Şöyle şöyle koyalım. Şurayı tamamlarız. Bir yatalım, mob doğmasın moblar.
Hı.
Hesapsız kitapsız bir şey yapacağım ama sıkıntı olmasın.
Meşale koyak buralara.
Tamam, bende şey var da kömür falan toplarız. Maden yaparız yine. Hani diamond falan da lazım olacak. Nether'a git. Demir lazım. Demirimiz de fazla yok hani maden yapmama rağmen. Oğlum benim burayı tamamlamam lazım. Kanser oldum bak. Yemek var mı ya? Meşale değil de daha güzel hani böyle yeni sürümle gelenlerden ışık. Ne diyorsun lan? Hah.
Bir dakika şimdi.
Tamam gel gel.
Olsun.
Tamam blok bitti zaten. Gidelim.
Tamam, sadece inek için mi yapacağız?
Ahırımız tamam. Hı?
İnek için mi yapacağız sadece?
Nasıl?
Vallahi. Sadece inekler için mi yaptık burayı?
Yok, koyun falan da koruz. Orayı ayırırız mesela. Şu şuradan ortadan ikiye ayırırız. Şöyle ayırırız çitlerle. Şuradan aslında ayrılır. Şuradan mesela şöyle gelir. Şurada bir çit kapısı olur. Şuraya doluştururuz. Şimdi inekleri getirelim bu tarafa doğru. Ee, hayvan buldukça da işte biz ekleriz.
He.
Köye gide gidince hani havuç falan da gelecek ekstradan. Bunlara şunun üstünde zıplan.
Ulan şunu al.
Şey nerede lan? Dur. Ben şunları getireyim bu tarafa doğru. Gelin lan.
Tamam da inekler için yerleri bir ayıralım o zaman.
Şeyleri ben oğlum biriniz çıkın şuradan. Heh.
Yüz, o zaman beş beş ayıracağız.
Heh. Gel lan gel gel kaçma. Oğlum intihar atlayışı yaptı lan inek. Gel. Heh. Şuradan gelin. Gelin gelin gelin. Gelin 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 gelin. Ne diyorsun lan?
Bir dakika tam şey ayırıyorum. Spesifik değil.
Yok. Peki.
Gel. Alın. Yavru ineğimiz oldu. Çok güzel.
Yok. Çekiç git.
Kapat. Hah güzel. Bunlar bizim yemeğimiz olacak. Şu üstte de şöyle yaptık.
Bak, koymaya gerek yok ya.
Şöyle
Şey, e, halı var.
şuraya koyun koruz. Tamam mı? Şuradan şöyle ayır. Şuradan şöyle, tamam mı? Şuradan da şöyle. Buraya domuz koruz işte. Şuraya da tavuk falan koruz. Hallederiz.
Şöyle koyar, ha, halı koyarız, zıplar girerik. Bir şey olmaz.
He hallederiz. Tamam. Oğlum yamuk oldu lan.
Neden Okoyaku, Kopal.
Şurayı bir koy.
Koyacağım.
Bak şimdi. Simetrik olmadı lan böyle. Şuradan bir çift daha geliriz olmadı. Şöyle iki iki. Birkaç tane daha çit yapıp orayı tamamlayacağım. Ondan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Ee, şunu şöyle. Gerçi burada inekler olmadığı için şurayı kırabilirim. Böylemeyin lan.
Evet. Böyle güzel oldu. Şuradan şöyle lan koyamadım ha. Şuradan da şöyle gayet güzel oldu bence. Hani şöyle bakınca güzel de duruyor. Şuradan girince. Evet, şuraya da bir tane halı konur. Şöyle gayet iyi olur. Şuraları kırar, biz hayvanları sokarız.
Medan Okoyuk.
Attım.
Şeyi bulduğumuzda koruz. Ee, koyun bulduğumuzda koruz. Hani video sonunda falan şey yaparız ya da bir dahaki bölümde bulursak getiririz. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, yanımda da Hüseyin vardı. Söylemek istediğim bir şey var mı? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.